Herkese merhaba, ben Ahmethan. iki bin yirmi yirmi dört Haziran'da, yani bundan iki yıl önce bu kanalı kurdum. Ve şu anda yüz seksen beş abone olabildik sadece. Yani iki, bu, yani iki küsür yılda yüz seksen beş abone berbat bir durum. Yani kızamıyorum, üzülemiyorum, sinirlenemiyorum. Hak veriyorum çünkü iki yıl boyunca tamamen boş yaptık. Yani ne kadar uğraşsak da pek bir işe yaramadı. Ne bunun karşılığını alabildik, alabildim, ne de gerçekten dikkat çekici videolar paylaşabildim. Bu saatten sonra belki günler, belki haftalar, belki aylar sonra video anca gelecek. Eğer dişe dokunur, gerçekten güzel içerik barındıran bir video olmazsa, yani izlemeye değer bir video yapamazsam video atmayacağım. YouTube bırakmıyorum. Yani zaten bunu bir anda yapamam. Ama yani aylar, aylar boyunca video gelmeyecek büyük ihtimal. Zaten <laughs> takip edenlerin çoğu dalgasına takip ediyor. Belli bir kısmı akraba, sağ olsunlar. Belli bir kısmı da işte gerçekten benlik için takip ediyor. Tekrar söylüyorum, YouTube bırakmayacağım. Ama zamanınızı ayırmaya değecek bir video oluşturamadığım sürece video gelmeyecek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olmadı. Bu işe ilk başladığımda amacım belliydi, para kazanmaktı. Ve son bir yıldır amacım lise anılarımı biriktirebileceğim bir albüm oluşturmak YouTube'da. Bunu az buz başardım. Ama yine de zamanımı ayıracağım bir platform olamaz şu anda. Yani gerek üniversite sınavı olsun, gerek başka şeyler olsun. Yapacak bir şey yok. Yani şu anda bu videoyu izliyorsanız hakikaten ben iyi yürek yemişimdir. Sıcak bastı bile bana. Evet, bildiğin şaka maka hayallerimden vazgeçiyorum gibi bir şey şu anda bu. Şu anda bilgisayarda açtım. Kanala son bir kez bakıyorum. Kapatmayacağım zaten. Ama aylarca video gelmeyebilir. Her neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.